Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ya kutular gitti. Bari yumurtalar kalsaydı ya. Evet arkadaşlar, bir de Supercell bizim mutlu olmamızı asla ama asla istemiyor.
Ready to shine!
Kaldırdı. Kromatik'i sevdik. Kromatik oyuncu sevdik. Mesela Fang falan, Fang, Surge falan hep kromatikti. Hep onlar kaldırıldı. Yani oyun bizi mutlu olmamızı istemiyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi böyle seçtim. Bakın hesabıma size göstereyim. Neler var, Gray var, Mortis var, bak.
So awesome.
Edgar. Size tüm kostümlerimi göstereyim arkadaşlar. Bandita şey var, süper kostüm şey var. Bakın tüm kostümlerimi göstereceğim.
Brawn and beauty.
Bunda yok, bunda yok.
Buenas noches.
Tek bir var benim kulübümde. Bu da Barley'de tek.
Don't mess with Jess.
Bakın en iyi kostümü bu resmi. Bakın 79 elmaslık tiki kostümü.
Game not over.
Just a regular day at the office. Let's go!
So much ignorance, so little time.
You got bested by a child.
We must fight for peace.
Don't be crying. Be cool.
Ay, dur. Ay bitmedi.
Sweet like candy.
Your soul is mine.
Energy.
Obey the rules.
Bakın pek belli olmuyor kaç yaptırıyor.
Auto mode on.
Hadi görevimiz var. Evet arkadaşlar, bu benim ID'm. JUJPR8CG0. Bu benim ID'm. Evet arkadaşlar, bu da benim kulübüm. Kulüp 2CRL9Y8U böyle. Takımım kulübüm değil mi? Üçüncüyüm. Hesap böyle. Tek hesap ben fazla oynamıyorum zaten. Burası. Şimdi girelim maça. Herkes benimle noob diye dalga geçiyor. Ama ben onlara şey yapmıyorum. Benim bir tane sınıf arkadaşım var. O bana diyor ki sen prosun. Ben seninle hep oynuyorum. Hep seninle maç kazanıyorum. Sen mesela ıskalasan bile hep adamı öldürebiliyorsun falan diyor. Siz de benimle noob falan diye dalga geçmeyin.
Iskaladım yanlışlıkla, özür dilerim arkadaşlar size. Lan Poco bir şey yapacak mı sanki ya? Bir şey beceremeyecek, haberi yok. Dur lan. Frank var. Anladım zaten Frank'in olduğunu. Frank'in canı fazla. Frank hem güçlü hem de canı çok fazla oluyor. Sıfır şeyi olsun yine canı fazla. Dur lan, bot mu?
Don't you know who I am?
Evet evet. Evet. Dur, ultim var zaten. Bu öldüğünde onu koydum. Şuraya. Ya bu cehennemin dibine mi gitti ya? Bot var ya, bot. Ultisi var. O yüzden birazcık uzak durayım. Poco zaten her türlü ölecek ki.
Time to steal the
Lan ha. Siz öldünüz ki.
Sometimes a lady has to be the bad guy. Excuse.
Hadi bakayım. Ana Poco almış.
Who wants an autograph?
Evet arkadaşlar, bir sürü görev tamamlayacağız.
Hola, darling.
Free coins!
Evet arkadaşlar, yorumlarda hangi takımlı olduğunuzu hep yazın yazın yazın. Yazmazsanız size ıh yaparım. Bakın. Evet arkadaşlar, siz bana istek gönderin, ben de kabul ederim. Ben önüme gelen her isteği kabul ediyorum. Dur ya. Birazcık daha görev varsa yapabileceğim. Bu ikisini yapıyorum. 10 kez tekrar seçeneğini. Tamam, yaparım. Hey George, versene bu. Olmaz Michael, ne diyor? Evet arkadaşlar, siz mesela kötü takımları tutuyorsunuz. Mesela benim mesela biz Fener'e yenildik. Fener de çok güzel oynadı. Ama ben de Fener'e saygı duyuyorum. Ben de seviyorum. Mesela ben Fener'e ağlama diyenlerin arasında yokum. Ben öyle demem. Asla yani. Ben öyle saygısızlık yapmıyorum. Siz hangi takımlı olduğunuzu yazın. Mesela İstanbul Sporluysanız hiç size ağlamayın falan değil mi? Diyenler olur ama ben demem. Yani boşa sıkmasam hep oynarım size. Siz abone olun, like atın.
Oy. İntikam alındı. Arkadaşlar, ben nasıl oynuyorum onu da yazın.
Don't you know who I am? I'm an icon, a legend, and the moment.
Ana internet gitti biraz. Hayır hayır. Kaç kaç. Onlar orada birbirini yesin. Evet, iyisiniz diyelim biraz. Bunlar sakinleşsin. Lan. Lan. Lan Rico alırsın. Olsun, iyiydik iyiydik. İyiydin sen de. Uy. 200 200 daha 4 400 900 oluyor. Yuh.
Look at the eyes, Chico. They never lie.
920 yuh. Evet arkadaşlar, sizin efsanevi çıkartma taktiğiniz varsa yazın. Arkadaşlar ben bir keresinde tek attım. İkileyerek yapacaksınız, tamam mı? Uy, hadi karakter. Sprey.
Hola, darling.
Dur. Ya nereden yapıyorduk ya şeyi?
Hola, darling.
Ha, spreyler burada. Körmüşüm. Lola. Ya. Ne? Bu. Devam. Arkadaşlar. Şimdi size yorumlara yazın. Leon mu, Crow mu, Spike mı? En çok yazılanı şey yapacağım. Açacağım buradan üçünden. Orada Leon en iyisi gibi görünüyor bana ama ben çoğu kişi Spike diyor. Benim sınıftan da diyorlar. Mahalleden de hep diyorlar. Geliyorlar, sen Spike seç, Crow'u sonra seçersin falan diyorlar. Ben de Spike'ı seçeceğim ama siz ne yazarsanız o. Çok ilerlemiş olanlar var. Arkadaşlar, benim kutularda hesabım vardı. Kutularda hesabım vardı. 52 karakterim vardı. 35.000 kupaydı. Çok krediler, hediyeleri falan geldi. Ve sildim.
Keşke keşke şunları bulaydım. Şu anda 32 karakter var.
I was born ready.
Say hello to my little friend. How rude!
Ölme lan. Lan bu Hank. Hank karakteri güzel abi. Rico da çok güzel. Aslında Rico'nun efsanevi olması lazım. Lan Mico'ya çok gıcık oluyorum ya.
You haven't seen the last of me.
Hiç kimse benimle oynamak istemiyor. Ben adamı kaç kere öldü. Benim takımı sırtladım ya. Adamı kaç kere öldü. Aa, Rico geldi. Lan bir de adam altın olmuş şu.
Look at the eyes, Chico. Hola, darling.
Arkadaşlar. İstediğim bir oyun varsa yaparım. Edit isterseniz yaparım. Hangi oyuncuyu isterseniz, hangi sporu istediğinize yaparım. Mesela siz koltuğa edit yap derseniz yaparım. Ne var ki? Yaparım. Bu benimle arkadaş olmaya çalışıyor. Ya çalışmadı. Evet arkadaşlar, adam nasıl öldürülür söyleyeyim mi? Adamla böyle ilk önce arkadaş olacaksınız ama bunun için tek hesaplaşma. Adamla arkadaş olacaksınız. Böyle etrafınıza döneceksiniz şöyle. İşte alacaksınız. Sonra birazdan adamı dolandıracaksınız.
Double trouble. Oh, poor thing.
Al onu, al onu.
Use me.
Lan dur lan, Lily iyi. Çok güzel Lily. Lan biraz önce oradaydı. Hayır. Yine üçüncü oldu.
Hola, darling.
Böyle ben bir şey yapacağım.
Boring.
Kostüm değil. Dene dene ha. Deneme. Bir şey yapacaktım. Dene bir. Ayarlar yapacağım.
I could do this if I wanted to.
Şu botları bir avlayalım.
Tamam. Ay. Böyle bir kontrolleri düzenle. Yok. Bu kadar da büyük olmasına gerek yok. Kaydet. Hadi. Evet arkadaşlar, görüşürüz. İstediğiniz her şeyi yaparım. Hadi görüşürüz.